Hepinize merhaba arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle arkadaşlar yumurta hediyesi göndermiş Supercell, onları açacağız. İlk başta kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Şimdi videoya geçelim. İlk yumurtalarımızı açmakla başlıyoruz arkadaşlar. Ender ne geliyor? <clears throat> Hmm, Colt'unki geldi. Oğlum niye hep Ender geliyor? Oğlum yine Ender geldi. Ee. Oğlum niye Ender geliyor? Ha, bir kere Süper Ender yazdı ya. Daha çok yumurtamız var arkadaşlar. Bitti. Şimdi diğer hesaba geçiyoruz. Ve arkadaşlar hesaptan çıkarken bir tane star hediyesi olduğunu fark ettim ve efsanevi yazdı. Karakter çıkacak diyenler abone olsun. Çıkmayacak diyenler de videoya like atsın, sayımızı bilelim. Şu anda durdurun ve yapın bunu. Açıyorum. üç, iki, bir. Çıkmadı. Like atıp geçebilirsin. Şimdi diğer hesaba geçiyoruz. Şimdi bu hesabınkini açıyoruz. Ya hep Ender parlıyor. Çıldıracağım ya. O şeydeki bir ya. Star hediyesindeki gibi. Şey yapak mı ya? Totem yapıyorlar. Sağ vurduk. Sağ vurduk. Üstten vurduk. Bir tane de alttan vurduk. O Süper Ender parlıyor. Bir tane sağdan vurduk. Soldan, aşağıdan, üstten vurduk. Oha destansı. Sağdan, soldan, aşağı doğru, yukarı doğru. Yine vuralım buradan. Oha gizemli. Sağdan vurdum. Soldan <laughs> vurdum. Sağdan vurdum. Soldan vurdum. Aşağıdan vurdum. Aa. Ne geliyor? Max'in kostümü geldi arkadaşlar. Tamam, şimdi diğer yumurtamıza iki tane sağ vuralım. İki tane yukarıdan. Bir tane şu sağdan, aşağıdan. O destansı. Soldan, yukarıdan, aşağıdan. Neyse, ne geliyor? Mutasyon geliyor. Ne geldi?
Aa, Bo'nun mutasyonu geldi. Sağdan, soldan, sağdan, soldan. Olmadı. Bir yumurta daha kalmış. Full sağdan vurmak istiyorum. Ay şey soldan vurdum. Pardon. Full soldan bir vurayım. Oha. Şimdi sağdan Uğur gelirse gizemli olur. Ya gelmedi. O zaman soldan vursaydım keşke. Ne geldi? Oyuncu rozeti. Şimdi arkadaşlar diğer hesabımıza geçiyoruz. Arkadaşlar şimdiki yeni hesabımızı açıyoruz. Böyle böyle hızlı yapacağım ya bu sefer. Çünkü hala var yani yumurtalarımız yani diğer hesaplarda. El Primo on iki çıktı. Böyle hızlı hızlı yapalım. Süper Ender. Destansı. Maşallah bugün durmadan mutasyon çıkıyor. Bu ne ya? Hadi çık artık çık. Gizemli. Oğlum yine aynı kostüm çıktı bu hesaptaki gibi. Bu ne ya? Şimdi arkadaşlar diğer hesabımıza geçiyoruz. Şimdi başka bir hesabınki arkadaşlar açtık. Hemen altın parladı. Tamam. Yine Ender ya. Oho. Ender totemi yine başladı ya. Güzel bir mutasyon çıksın. Ha koltuğun ki ya. Oğlum hep Ender parlıyor. En sevmediğim şey ya. Yine El Primo'nun. Süper Ender bir kere parladı, o da mutasyon. Hadi be. Shelly'nin tüfeği iki kez ateş eder. İyi. Şimdi diğer hesaba geçiyoruz arkadaşlar.
Arkadaşlar hızlıca açtık. Ya yeter ya, açmıyorum ya. Aa gizemli ne geldi? Oy. Tikin kostümü geldi. Kral yengeçtik. Severiz. Oha yine gizemli. Edgar'ın kostümü geldi arkadaşlar. Güzel kostüm bu da. Yine hızlı açıyoruz. Bu hesap çok uğurlu çıktı ya. İki kere üst üste gizemli yazdı. Kimin mutasyonu? O Nita'dan çektiğimizde sabahtan beri Nita'nın mutasyonu geliyor. Destansı'dan ne gelir? O. Gizemli açıyoruz arkadaşlar. Sizce hangi kostüm çıkar tahmin etmeyi unutmayın. Açtık. Ne geliyor? Aa, Buzz'ın kostümü geldi. Oğlum bugün neyse. Şimdi arkadaşlar diğer hesabımıza geçiyoruz. Şimdi arkadaşlar başka bir hesabımızınkini açıyoruz. Ender yazdı. Altın. Süper Ender çıkmadı bir şey. Ender. On hesap çok uğursuz ya. Bundan birçok çıkacağını düşünmüyorum. Şimdi arkadaşlar diğer hesabımıza geçiyoruz ama bunda on star hediyesi varmış. Onu da açmadan geçemeyeceğim. Belki bir bak efsanevi yazar tekrar. Hesaptaki gibi. Ama bunu hızlı açacağım. Çünkü daha bir sürü şeyimiz var. Ha gizemli. Şaka yapıyorsun ha. Aa yine kostüm geldi ya. Aa efsanevi yazdı arkadaşlar. Karakter çıkar diyenler abone olsun. Çıkmaz diyenler de like atmayı unutmasın. Şimdi açıyoruz. Açtım. Şimdi ben ne diyeyim? Şimdi arkadaşlar diğer hesabımıza geçiyoruz. Şimdi arkadaşlar son hesabımızın yumurtasını açıyoruz. Bu yenilgi ödül yazdı neyse. Önümüze çıktı, bunu açtık ve şimdi yumurtalar altı tane açıyoruz bunları. Bunlar son yumurtalar.
Mutasyon. Hadi ya hızlıca çıktı. Oo, Sprout'un mutasyonu güzeldir ha. Maşallah destansı yazıp duruyor ama bir şey de çıksa. Hep mutasyon ya. Ne geldi hadi ya hızlı ol kardeşim. Carl'ın mutasyonu gelmiş. Piper'ın çıkmıştı az önce. Şimdi ne çıkıyor? Oğlum üst üste mutasyon çıkıyor ya. Ya yeter ya. E. Neyse arkadaşlar, bugün, bugünlük videonun sonuna geldik. Daha fazla böyle videolar istiyorsanız kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Bir dahaki videoda görüşmek dileğiyle, hoşça kalın.